Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine aynı oynuyoruz. Kardeşimin ısrarıyla. Ve ben yine oyunlar sildim.
Arkadaşlar. Abi P U B G Lite sildi. Gene bir tane oyun.
Yine P U B G Lite yüklüyorum.
P U B G Lite niye çekmiyor?
Niye çekeyim? Ne?
Oğlum reklam var. Bir de bir sürü oyun var.
Ya yürü git, salak mısın neysin beynine.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Bunu küfür etti.
P U B G Lite yüklüyoruz arkadaşlar. Küfür ettim evet, ne yapacaksın? Küfür etmedim arkadaşlar, yalan atıyorum. Şu oyun oynayacağız yine ya, şimdi canım sıkıldı. O zaman bunu oynayacağız. Başla.
Niye canın sıkıldı?
O zaman hep benim istediğim oyun oynayacağız. <laughs> Düş.
Hayır.
Düş lan. <laughs> Yakup. Yakup. Nereye düştün?
Kanka ama ilk şundan başlamamız lazım.
Hayır oğlum, o zaman sıkıcı oluyor.
Kanka sırayla oynayacağız.
Hayır oğlum, o zaman nasıl video çekeceğiz lan? yirmi otuz tane video mu çekilir?
İyi de yerim var.
Yerim var da P U B G Lite yükleyince yerim gidecek ama merak etme. O zaman hep bunu oynayacağız. Eğlenceli olur. <laughs> Kendi kendine kes. Ben tutamadım. Ah. Oh, kapısı aldı lan. Easy fish oil. Tabii ki de sponsorum değil arkadaşlar. Öyle söyleyeceğim onu. Burayı keseceğim. Belki. Kesmeyeceğim tabii ki de. Kapısı aldı, gördün mü?
Ama.
Ya pislik, öldürdüydüm seni. O zaman balık oynayacağız arkadaşlar. Size bir taktik veri.
Nasıl aynen.
Arkadaşlar bir oyun bir şey yapacağım arkadaşlar. Bekle. Bekle, ilk ben bir tıklayayım.
Ee, sen bir sürü balık toplayacaksın.
Heh, bak sen de yap, sen de yap. Şu ortada topla. Herkes aklına alsın.
Herkes kaç tane toplarsa arkadaşlar. İyi de böyle de sıkıcı oluyor. Videonun keyfi çıkmıyor.
Hayır, hayır ya. Tamam. <laughs> Ya neden böyle yapıyorsun? Ya. <laughs> Hadi. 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 Yendim yendim.
Yendi ya. Abi hadi ya, eğlencesi çıkmıyor bak oyunun.
Reklam reklam, hayır reklam. Reklam bitti arkadaşlar.
İyi.
Trafik kişiyim. Bu oyun falan sponsor değiliz arkadaşlar, öyle sanıyorum.
Hmm.
Gerçekten sponsor değiliz arkadaşlar. Para falan da kazanmıyoruz arkadaşlar şu anda.
Oğlum.
Para kazanmamızı istemeyenler abone olmasın.
Abi, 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 abi on dokuz aboneli kişiye kim e, zaten şey verir ki sponsorluk?
Abone olsunlar, şaka yapıyorum. Verirler mi?
Oğlum on
yirmi kişi en azından şey. on dokuz abone değilim ki, yalancı.
e, kaç abonesin?
yirmi, yirmi bir, yirmi, yirmi bir.
beş abone.
He? Arkadaşlar abone oluyorsunuz, çıkıyorsunuz. Neyin bozuluyor ama benim de ya?
Arkadaşlar abimin bir tane arkadaşı var, tamam mı? Yorumlara şey yazmış. Bir tane kanal vardı abi, oraya birazcık destek versene dedi.
Adam benim kanalımdan daha çok abone. Galiba bir tane kanala yorum yazdım arkadaşlar. Beni de yirmi bin zannetti galiba. Ama o bana destek verirse ben de ona destek vereceğim arkadaşlar. Bir iki bin abone olayım ya. Bari bir para kazanayım.
Çekil la velet.
O zaman yayıncı çıkmak çekildi. Ya ben <laughs> öldüm ya. <laughs> Ananı avradın, ikisi de bana denk geldi.
Evet.
Benim canım, canım niye bu kadar az ya?
Abi gel ya. Abi o kenarlara gitmek yok.
Ananı avradını. <laughs> Yakup neden beni öldürtüyorsun?
Hmm. Anlamıştım böyle bir şey geleceğini. Sen de bir, bir canın azaldı. Senin yaptığın atar gider ancak bizim hoşumuza gider.
Ananı avradını ananı.
Baby. <laughs> Ya.
Ya o son anda yendim, son anda yendim, son anda yendim, son anda yendim. Bir tane de bunu oynayalım arkadaşlar. E, arkadaşlar sakın hırsızlık yapmayın, günah.
Bu videonun sponsoru hırsızlar.
Ya. <laughs>
Çıkar mı sen onu? Abi bana ne?
Tamam, ne alıyordun ha? Ya ben niye tıkladım ya bugün?
Abi beni yine. Abi beni yine tıklama.
Ama sen beni niye tıkladın ya?
Bana ne?
Ee, ne oldu lan?
Senin yaptığın atar gider ancak bizim hoşumuza gider. Hassasıyız baba. <laughs>
Sanki beş olan kazanıyor mu ya?
Neyse benim de en azından dört elmasım var.
Dört elmas ama boşa gitti onlar. Benim öldürmem. Nasıl lan? Kastı lan onu. Ya durdu karakterim.
Senin yaptığın atar gider ancak bizi başımıza gider dedi.
Senin o acına sıcayım gibi. Göbek adam. Ya her şey özellik gücü alıyor arkadaşlar. Ben görmüyorum özel güçlerini nerede geldiğini.
Buradan çıkacak o bir kez güç hissediyorum. Ne dedim?
Ha bir aldım. Arkadaşlar bu arada Yakup mavi. Aynen burada yakalayamadık.
Ah her zamanki ben her zaman mavi oluyorum.
Evet. O çünkü pislik. Ben de bir kere mavi olmak istedim. Ya görmedim.
Lan! What?
Sonunda, sonunda yeneceğim ha.
Arkadaşlar gördünüz mü Instagram'da ablam gösterdi bize de. Son anda ben abimi yeneceğim.
Ay ay.
Bırakmam ben son anları öyle kolay kolay.
Easy.
Abi! Abi! Abi videonun sahibi. <laughs>
Ya sonunda. Easy pistol.
Videonun sahibi benim.
Arkadaşlar.
Annem geliyor.
Anne ne yapıyor?
Hırsızlık yapacak herhalde.
Ne?
Arkadaşlar bu videodan sonra annenize kesinlikle gidip yardım edin.
Lan kendi kendine nasıl? <laughs> Hocam hocam.
Bilemedim.
Ben ben. Easy fish.
Benimki nasıl yok?
Niye reklam yaptırıyorum la ben? Niye aklıma geliyor şarkı? Ben sakın arkadaşlar sakın ben üşmüyorum böyle şeyleri. Kendini patlat.
<laughs> Titriyor yani.
Ya. Nasıl sana başladı?
Kankam.
Hile bu. Hile yap. O kavislendirdim gördün mü?
Hile mi gerçek mi?
Gerçek. Oh my. Ya öyle bir şey yok ya. Çok öyle olur mu ya?
Abi abi senin yüzünden.
<laughs> Vuruyor vuruyor vurma ya. Vuruyor sana bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Vuruyor bana böyle. Hep oyunu hazır.
Hayır ya.
Arkadaşlar bakın şansa.
Lapis, lepis, sepüs, kepürüs,
Ne istiyorsa devil. <laughs> Ya canım o kadar.
şempürüs, lepürüs, kesümüz, yesümüz, lesümüz, şesümüz, yesümüz, lesümüz.
Hadi. Ya ya nasıl? Ben çok kötü alandayım.
<laughs> Ben şanslı ustayımdır kardeş.
Oh. Oh.
Senin yaptığın atar gider ancak bizim hoşumuza gider baba. Bıp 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 bıp. Kime torunu?
<laughs>
Ya!
Hadi hadi. Hadi kaç. Oley. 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 Teşekkür ederim kadar.
Oğlum bak sen hep alıyor.
<laughs> Ya sen aldın onu.
Kanka ben şey yapıyorum. Ben şans oynuyorum. Sen gidiyorsun şey oynuyorsun ya.
Onu ben almadım. Her şey iyi.
Her şey bana bağlı. Arkadaşlar yorumlara her şey Yakup'a bağlı değil.
Çocuk lan nasıl yeniyorsun?
Ya ben onu her türlü alıyordum yalnız.
<laughs>
Easy sayıyor. Her gün <laughs> herkesin canı.
Herkesin canı cehenneme.
<laughs>
Arkadaşlar şakası diyorum ya. Sakın video bay bay. Kapat. Ya, ya oğlum nasıl alıyor yanlışlıkla?
Abi bak sen şey yapıyorsun yanlışlıkla yanlışlıkla.
Arkadaşlar çıkıyor. <laughs>
Skor ebesi orayı aç.
Arkadaşlar bakın kılıçlar kıracağız bakın.
Golf, mini golf, mini golf.
Son kez bunu.
Arkadaşlar. Ha mini golf bana ne? Bana ne? Bana ne mini golf?
Ay kimi izlediğimizi gördüler. Tabii ki de o adamı izlemiyorum arkadaşlar.
Bana ne mini golf? Bana ne bana.
Ya öylesine abone oldum. Şaka yapıyorum. Ama sponsorum değil aslında. İ, i, destroy. Baka girdi, baka girdi ya, baka girdi. Benim suçum yok. Benim suçum yok.
Ama sırasını
Heh.
Şarkı söyleyeyim mi size?
Hayır söyleme. Telif yeriz.
Kadife gibi sesim var.
Telif yeriz. Telif salak. <laughs> Ama ben telif yemek istemiyorum. on bin lira, on bin lira telif, on bin lira.
Ama bana tokat atıyor. Kanal kapatsın.
Ka kanalı falan kapatmazlar oğlum.
Ya da ban.
YouTube kendi için hemen.
Zaten sen bir senedir de biri video çekmiyor. Şimdi çeksen ne olur?
Bir senedirden beri mi?
Hmm.
Ya iki sene oldu. İki senedirden beri video çekiyorum arkadaşlar, hala yirmi abonem var iki senedir.
Başardı. Başarı iğrenç tüke. Vallahi niye acaba?
Hiç kimse bizim sponsorluğumuzu yapmıyor. Neden?
Oğlum insanın birazcık şöyle zekası varsa zaten e, bu kadar az kanala <laughs> şey vermez.
Arkadaşlar ben bir 1 milyonluk kanala on bin bir, bir lira vereceğim, o bana sponsorluğunu yapsın. <laughs> Abone olsun, abone yok. yirmi üç videom var. yirmi üç yirmi dört olacak herhalde.
Abim arkadaşlar adamlara şey yazıyordu. Ben şunu bir türlü yapamıyordum.
Aa unuttum.
Oğlum ben onu bot hep onu yapıyordu. Ben onu bir kere bile yapamadım ya.
Oy sonunda geçti.
Bakın o şansa. Her zaman ben şansa girdiririm arkadaş. Olmadı.
İyi, iyi. Benim tarafta bir şey var ya. Ben artık mavi olacağım.
Oo pardon. Kırılmadı.
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi çok severiz. Reklam geldi. İyi. Niye iyi diye başlıyor? <laughs> Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye. Ne vuruyorsun oğlum? Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Seni söyle.
Daha atacağız da videoyu çekeceğiz de başlığı mini golf diye isim koyacağız da ondan sonra açıklamaya like atın, abone olun, e, e, yorum yazın diyeceğiz de.
Ya şuş şuş şuş. Şuş bütün her şeyi açıkladı şuş. Bütün sihri açıkladı şuş. <laughs> Arkadaşlar YouTube çok para var.
Ondan sonra abimin hesabının ismi evet hemencik açıklıyorum.
Sus sus.
He, videoyu kapatıyoruz, hadi bay bay. Ben kapatayım mı videoyu?
Hayır. Beraber kapatacağız. Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz ve bak. <laughs> Ya ne vuruyor?
Cevabın tamamını mı?
<laughs> Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber tabii ki de mini golf oyn...
<laughs> Anne turşulu getirebilirsin.
<laughs> Arkadaşlar evinizde annenize yardım etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Ve bay bay.
Abim
Ay gördüler her şeyi. Ay ay. <laughs>
Battle Royale'de hani şey söyledin ya, e, bütün ba- babalar sizle babalar günü kutlu olsun dediydin ya. Hatırlıyor musun? Ha, sanki <laughs> kutlamamış gibi. <laughs>
Betül Suray kimdi? Hatırlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar hepiniz... Aa, hatırladım şimdi hatırladım. Hayır hatırlamam. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. <laughs> Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.
Kaç dakika oldu?
on beş dakika olacak video hadi. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.
Oğlum P U B G Lite acaba yüklendi mi?
Ah, ay yüklenmedi.
Bakalım mı be?
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Barış bura. <laughs>